Veriyorum.
Evet, bu güncellenmiş fikstür.
Evet abi.
Bunun bir de evveli var değil mi? Evvelinde ne dedim? Fenerbahçe kaybetmeyecek. Dün gece ne dedim? Fenerbahçe altıda altı yapacak. Burada Beşiktaş vardı üstte. altıda altı. Şimdi altıda altıyı seyredin. Tamam.
Yeni altı altı anlıyorsun.
Şimdi bak Beşiktaş maçına gelene kadar yanılmadık.
Tabii.
Beni çok yoruyorsunuz bak vallahi billahi. Beşiktaş maçına gelene kadar yanılmadık. Şimdi dün de ne dedim? altıda altı olacak dedim değil mi? Galatasaray maçı gecesine kadar.
Aynen abi.
Şimdi altıda altıyı seyredin. Şimdi altıda altı olacak işte. Galatasaray'la ilgili düne kadar da ne dedik?
Puan kaybeder.
Başakşehir, Göztepe, Trabzon maçlarını yenerse bu ligin şampiyonu olacak.
Aynen. Evet.
Fenerbahçe'ye kadar puansız gelirse dedik. Değil mi?
Aynen.
Ama Fenerbahçelileri de müjdeyi verdik. Gelemeyecek dedik.
Aynen.
Dedik ve Trabzon'a iki puan bıraktı. Gelemiyor. Puansız. Puan kayıpsız. Şimdi ben diyorum ki Fenerbahçe altıda altı dün demiştim. Bugün Beşiktaş gitti. Ee, üç puanı oradan aldı. Fenerbahçe altıda altı ile gelecek. Kayserispor maçı Kayserispor maçı Fenerbahçe'nin karnaval maçı olur. Bak karnaval maçı. Bol gollü, seyircisiyle tamamen bütünleşmiş, camianın ayağa kalktı bir maç olur. Rize maçı hiçbir sıkıntı olmaz. Hocamız Ferencvaros maçına rotasyonla gider. Üç gün sonra Galatasaray maçı olacağı için rotasyonla gider. Rotasyon da galip gelir. Galatasaray'la hesabını keser. altı maç sonra dün gece ne dedik? altı maç sonra şampiyon kim dedikleri zaman yüzde seksen Fenerbahçe diyecek herkes.
Yüzde seksen diyor.
Evet. altıncı hafta sonunda Fenerbahçe'nin yüzde seksen Fenerbahçe diyecek herkes.
O zaman kur-
Peki Fenerbahçe rehavete girecek mi? Hayır. Fenerbahçe Ocak ayında da transfer döneminin şampiyonu olacak. Ben şu anda çalışmaları biliyorum. Nokta atışlar yapacak.